Sevgili arkadaşlarım, minik dostlarım, hepinize merhaba. Bugün de yeni bir egzersiz videosu için buradayım. Bugünkü dersimizde kullanacağımız e, araç ve gereçleri size söyleyeceğim şimdi. Siz de lütfen eşyalarınızı hazırlayın ve ısınma hareketlerine başlayalım. Bugünkü dersimizde dört tane oyuncak kullanacağım ufak boyutlarda. bir, iki, üç ve dört. Evet, dört tane oyuncağım var. Bir tane topum var. Ve bir tane de defterim var. Evet, bugünkü, bugünkü dersimizde kullanacağımız eşyalarımız bunlar. Şimdi hazırladıysanız haydi ısınma hareketlerine başlayalım. Şimdi ısınma hareketlerine başlarken ben minderimin bir ucuna geliyorum. Siz de halınızın bir ucuna geçebilirsiniz. Ve ellerimi belime alıyorum. Dizlerimi yukarı doğru çekerek minderimin diğer ucuna yürüyorum. Evet, dizlerinizi yukarıya doğru çekin bakalım. Dönüyorum. Dizlerimi yukarıya doğru çekiyorum ve gözlerim hep karşıya bakıyor. Tekrar dönüyorum. Evet. Haydi bakalım. Dizlerinizi en yukarıya çekin bakalım çocuklar. Şimdi tekrar döndüm. Bir kere daha gideceğim, döneceğim ve hareketimi tamamlayacağım. Evet. Şimdi minderimin ortasına geldim. Hareketimi tamamladım. Bu sefer de tekrar minderimin başlangıç noktasına geçiyorum. Ellerim tekrar yanda. Ayaklarımı yana doğru açarak yürüyorum. Yani yan yan yürüyeceğim. Bir ayağımı hop yana attım. Diğer ayağımı da yana attığım ayağımın yanına getirdim. Ve bunu ard arda yapıyorum. Evet. Şimdi bir ayağım diğer, diğer ayağımın önüne geçmiyor. Hep yanına geliyor. Buna lütfen dikkat edin. Gözlerim karşıya bakıyor. Evet. Tekrar geldim.
Bir kere daha gideceğim, geleceğim. Ve başlangıç noktama geçiyorum ve bekliyorum. Evet. Şimdi başladığım noktaya geri geldim. Bu sefer de minderimin diğer ucuna geri geri yürüyeceğim. Yani dizlerimi yine yukarı doğru çekeceğim ama geri geri yürüyeceğim. Evet. Dönüyorum. Ellerim yine yanda. Hop, sona geldim sanırım ve tekrar döndüm. Bir kere daha dönüyorum ve başlangıç noktama geçiyorum. Evet. Başlangıç noktama geri geldim. Ve ısınma hareketlerini tamamladığımıza göre esneme hareketlerimize başlayabiliriz. Esneme hareketlerim için ben minderin ortasına geliyorum. Ee, beni daha iyi görebilmeniz için ayaklarımı birleştirdim. Yan yana ve dizlerimi hiç bükmeden yere doğru, aşağıya doğru eğiliyorum. Evet, elleriniz yere değ-, değiyorsa lütfen ellerinizi yere değdirin. Eğer elleriniz yere değmiyorsa bacaklarınızdan tutabilirsiniz. Ama burada olan en önemli şey dizlerinizi hiç bükmemeniz. Evet. Şimdi ellerimle, parmaklarımla minik minik yürüyerek yana doğru esniyorum. Ama ayaklarım, e, bitişik ve hiç kımıldamıyor. Evet. Şimdi beşten geriye doğru sayacağım ve diğer tarafa gideceğim. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Şimdi parmaklarımla tekrar minik minik yürüyorum. Ve diğer tarafa geliyorum. Burada bu tarafı da esniyorum ve yine beşten geriye doğru sayarak başlangıç noktama dönüyorum parmaklarımla. Hadi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Şimdi tekrar parmaklarımla geldim başlangıç noktama ve hop düzeliyorum. Ve sıradaki hareketimize geçebiliriz.
Oturuyorum minderime. İki ayağımı da uzattım. Şimdi parmaklarım karşıya bakıyor. Dizlerimi bükmüyorum ve parmak uçlarıma dokunmaya çalışıyorum. Hatta ve hatta ayaklarımın altını gıdıklıyorum. Gıdıklayabilirsiniz ayaklarınızın altını ama lütfen dizlerinizi bükmeyin çocuklar. Aferin size. Gıdı gıdı gıdı. Evet, gıdıklayabilirsiniz ayaklarınızın altını. Evet. Şimdi düzeliyorum. Sıradaki hareketimiz ise şimdi uzattığım bir bacağımı diz kapağımdan büküyorum ve ayağımın altını uzattığım bacağıma yapıştırıyorum. Evet, ayağımın altı uzattığım bacağım, bacağıma yapıştı, temas ediyor. Şimdi uzattığım bacağıma doğru eğiliyorum ve tekrar ayaklarımdan tutarak esniyorum. Hadi bakalım. beşten geriye doğru sayalım. beş, dört, üç, iki ve bir. Şimdi yavaş yavaş düzeliyorum. Biraz önce kendime doğru çekip büktüğüm dizimi uzatıyorum. Bacağımı uzattım ve biraz önce uzattığım bacağımı da kendime doğru çekiyorum. Ve uzattığım bacağıma doğru esniyorum ve ayağımdan tutuyorum. Evet, dizlerimi bükmüyorum. Dizimi bükmedim, uzattığım bacağımın dizini ve esniyorum. Haydi beşten geriye doğru sayalım. beş, dört, üç, iki ve bir. Evet. Sırada dizlerimi büküyorum. Şimdi popom topuk, e, ayak topuklarıma temas edecek şekilde oturuyorum. Evet. Şimdi popomu ayak topuklarımdan hiç ayırmıyorum. Ellerimi yukarıya doğru uzatıyorum. Yukarıya doğru uzanın, uzanın, en yukarıya doğru uzanabildiğiniz kadar ve hop ileriye doğru eğiliyorum ve esniyorum. Evet. Aferin çocuklar. Ve başımı iki kolumun arasına alıyorum. Beşten geriye doğru sayacağım. beş, dört, üç, iki ve bir. Şimdi tekrar yavaş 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 düzeliyorum.
Yine bacaklarım aynı pozisyonda. Ellerim yukarıda. Elma ağacından elma topluyorum. Evet. Güzel elmaları, yetişmiş, olgunlaşmış elmaları topluyorum. Evet çocuklar. Ama sanırım birazcık daha yukarıya doğru uzanmam lazım. Çünkü elmalar birazcık üstte kalmış. Şimdi biraz da yan tarafta var. Yan tarafa doğru esneyelim ve oradaki elmaları toplayalım. Ve şimdi diğer tarafa doğru esniyorum. Diğer taraftaki elmaları topluyorum. Evet. Ve şimdi elmalarımı topladığıma göre güzel bir nefes alıp verip ayağa kalkabiliriz. Evet, esneme hareketlerimizi tamamladığımıza göre egzersizimize başlayabiliriz çocuklar. Bugünkü egzersizimiz için eşyaları, kullanacağımız araç ve gereçleri size söylemiştim. Şimdi onlardan ilk önce oyuncaklarımı alıyorum. Bir tane oyuncağımı ben minderimin bir ucuna koyuyorum. İkinci oyuncağımı ilk koyduğum oyuncağın arasına mesafe bırakarak yere koyuyorum. Ve tekrar mesafe koyarak üçüncü oyuncağımı koyuyorum ve minderimin diğer ucuna da son oyuncağımı koyuyorum. Evet. Şimdi bu sefer benim başlangıç noktam burası olacak. Topumu ve defterimi de alıyorum. Başlangıç noktama geliyorum ve topumu yere koyuyorum. Yere koyduğum topumu e, defterimle yön vererek oyuncakların arasındaki boşluklardan geçireceğim. Evet, hazırsanız başlayalım çocuklar. Haydi bakalım. Topuma defterimle yön vererek hop, oyuncakların arasından geçiriyorum. Ben de oyuncakların arasından geçiyorum topumla birlikte. Ve dönüyorum. Evet. Şimdi tekrar başlangıç noktama geldim ve tekrar dönerek bir tur daha yapacağım bunu. Evet. Siz de bu oyuncakların arasındaki boşluklardan geçin çocuklar. Yani topunuzu takip edin. Evet. Aferin size. Şimdi son tur. Üçüncü turum benim son turum olacak.
Hop. Evet, aferin size. Bu hareketi de çok güzel yaptığınıza eminim çocuklar. Evet, şimdi başlangıç noktama geldim ve topumu defterimi kenara bırakıyorum. Siz isterseniz bu hareketi bir tur daha yapabilirsiniz çocuklar. Ee, ama biz bugünkü dersimizde üç tur yaptık sizinle. Ee, sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.